Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, münazarata devam ediyoruz. Şimdi münazaratta biliyorsunuz maalesef dün gelemedik rahatsızlık sebebiyle. Hakkınızı helal edin. Vücut biraz sarsıldı. Şimdi ne demiştik daha önceki derste? Yani hakikat-i İslamiyet'i öyle fakirlere, belli tabakalara hasretmeyin. İslamiyet ilerleyecek. Bütün insanlığın dini olacak şeklinde ümit vermiştim. Buna karşı bizim Kürt aşiret reisleri ve bir kısım insanlar ne yaptılar? Bura önemli, itiraz ediyorlar. Yani çok hayalperestsin diyorlar Bediüzzaman'a. Ama yani burada Bediüzzaman'ın istikbalde Risale-i Nur hizmetini görerek bunu konuşmasının normal olduğunu söylemiştik. Zaten kendisi de söyledi. Ama şuna da normal olarak bakmalıyız. Bediüzzaman'ın vizyonu çok geniş. Ben tekrar anlattım, burada da anlatayım. Yani 1980'ler miydi, neydi? 80'ler zannedersem. Yani şeyde BBC'de bir Müslüman ve 3-4 tane filozof, ateist filozoflar falan konuştular. Öyle bir konuşma ki daha önce de söyledim. Keşke o konuşmayı bulsak da tümünü Türkçe'ye tercüme edip neşretsek diyorum. Şimdi bu 19. asrın başında biliyorsunuz pozitivizm. Yani güya akıl ve bilimi öne alıp dini reddetmek. Türkiye'de de olmuş ya ki Kemalizm buna dayanmış. Dini tamamen bertaraf etmek. Onlar diyor ki o zamanki filozoflar 2000 yılına doğru din diye bir şey kalmaz artık. <laughs> Bitti. Ama işte o 80'li veya 90'ın başında o tartışanlar şimdi komünizm bitti dediler. Zannediyorum 90'dan sonraydı. Çünkü komünizm yıkılmıştı. Ama din her tarafta ilerliyor. Yani zaman Bediüzzaman'ı ne yaptı? Haklı çıkardı. Bakalım bu soruya ne diyecek? Diyorlar ki sual, ifrat ediyorsun. Hayali hakikat görüyorsun. Yani İslamiyet artık ilerlemez. Yani bütün insanlığı kaplamaz. Bizi de techil ile, yani cehaletle tahkir ediyorsun, hakaret ediyorsun. Zaman ahir zamandır. <laughs> Gittikçe daha fenalaşacak. O zaman kelimesi yok değil mi orada? Yok ama olması lazım. Zaman ahir zamandır. Gittikçe daha fenalaşacak. Hiç öyle değil. Bunu söylediği 1911. Tam dinsizliğin bütün dünyada rağbet gördüğü dönem. Ki 1917'de Rusya'da Bolşevik ihtilali gerçekleşiyor. Rusya'da da Hristiyanlık yıkılıyor. Böyle bir dönem. <clears throat> Ama Bediüzzaman'ın cevabını dinle. Cevap. Herkese. Neden herkese? Neden olması lazım orada? Ha.
Neden herkese dünya terakki dünyası olsun? Yani herkese dünya ilerleme dünyası olsun. Bizim için tedenni dünyasıdır. Yani neden diyor? Yani sadece bizim için geri kalma dünyasıdır. Öyle mi? İşte ben de sizinle konuşmayacağım. Bak geleceğe ümitle bakıyor ya. Bize bakıyor bize. Selim kardeşim. Şu tarafa dönüyorum. Müstakbeldeki insanlarla konuşacağım. Bu nesilleri kim düşünürdü? Çok enteresan bir hatıramı anlatayım babamla. Allah rahmet eylesin. Ben ilkokuldan 1968'de herhalde 68-69'da mezun oldum. Veya yanlış olabilir. Onu bile ezbere bilmiyorum. Bütün arzum İmam Hatip'i okumak, ilahiyata gitmek vesaire. Ama babam gavur mektebi diye bırakmıyor. <laughs> Anlatabildim? Bizim de arazimiz çok az. Burası çok önemli. Çok az. Yani 1,5 timin deriz. Ölçeklik arazimiz var. Yani 11 kardeşiz. Ben de babama karşı rahat konuşan tek evlatım diyebilirim. Diğerleri çekiniyor. Ya dedim baba, tarlan ölçülse bize 30 ölçek şey kalmaz. 30 metrekare yer kalmaz. Ne yapar? Acımızdan mı ölelim dedim. <laughs> Anlatabildim. İtiraz ettim babama. 2 sene göndermedi beni okula. <laughs> Allah uzun ömür versin. Ağabeyim Ali Akgündüz vasıtasıyla gönderdi. Döndü, aynen üstad gibi konuştu. Dedi ki evladım sen Kur'an okumaya ve dini eserleri okumaya devam et. Bir gün gelecek ki Osmanlıcayı iyi bildiğin için sana çift maaş verecekler dedi. Ben tabii rüya görüyor dedim. Gerçekten kader geldi. Ben yardımcı doçent oldum. Yani Antep'e gittim. Sevinçten Konya Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesine naklim oldu. Gidip ev tutacağım. Dedim Antep'e gitmişken Antep Valisi Abdülkadir Aksu Bey. Nazım Gökçek abi dedi ki Ahmet ağabeyin yazlık evinde, valiliğin yazlık evi de orada, konağı da orada. Bir kebap yiyeceğiz. Vali Bey de gelecek, sen de gel Ahmet Hocam. İyi dedim, gittik, tanışıyoruz Vali Bey'le. Çok eskiden tanışıyoruz. Ya sen ne yapıyorsun dedi. Dedim böyle böyle Konya tatilim, şeyim çıktı, tayinim. Yok dedi, sen Konya değil, Osmanlı arşivine gönderelim. Ben Osmanlı arşivine gitmişim ama kim beni ne yapacak orada? Dedi ki ya bizim Hasan Celal Güzel Başbakanlık Müsteşarı yeni bir ekip kurdu, 100 kişilik. Orada ders verecek adama ihtiyaç var. En iyi adam sensin dedi. Hemen telefon etti. Dedi ki pazartesi Hasan Bey seni makamında bekliyor. Gittim. Bir maaş geldi. Benim o zaman yardımcı doçent maaşım 125 bin lira.
Bir maaş geldi 274 bin lira. Yani iki katı. Bir de normal yardımcı doçent maaşım. O zaman bugünkü sistemde yok o. Aynen maaşın kalıyordu. Ne kadar ediyor? Üf, 400 bin lira. Aynen öyle. Ya iki kat değil. <laughs> Üç kat maaş verdiler Osmanlıca bildiğim için. Gerçekten de ilk alınan o 100 kişiye aylarca ders okuttum ben. Yani o zaman babamı hatırladım. Dedi ki ey baba, sen de üstattan ders almışsın. Şimdi Bediüzzaman da diyor ben sizinle konuşmayacağım. Ümitsiz, hayalperest şey değil, siz yani geleceği düşünemiyorsunuz. Gelecekteki insanlarla konuşacağım. Ey 300 seneden sonraki, bak aslında bu 30 sene demiş Bediüzzaman. Ama siyasiler rahatsız olmasın diye bu tabiri kullanmış. Ve nitekim 30 sene sonra da yani Risale-i Nur'un hizmetleri başlamış. <laughs> Manidar. Öyle duydum Sungur abiden ama emin miyim? Ben eminim de mesele nasıl bilmiyorum. Ben ey 300 seneden sonraki yüksek asrın arkasına gizlenmiş şimdiki İslam kahramanlarını sakitane susmuş bir vaziyette, çünkü daha dünya bile gelmemiş. Benim sözümü dinleyen bir nazar-ı hafi gaybiyle, gaybi ve gizli bir nazarla bana temaşa eden, yani beni seyreden Saitler, Hamzalar, Ömerler, Osmanlar, Yusuflar, Ahmetler. Bak benim adım da var. <laughs> Allah onlardan biri eylesin. Size hitap ediyorum. Ulan ne müthiş ya. Kim diyecekti ki bir gün Türkiye'de Osmanlıca kitap bulundurmak büyük suç iken Osmanlıcayı bilmek 3-4 maaş katı vermek demek olacaktı. Rahmetli Özal'ın eseri. Şimdiki Cumhurbaşkanımız da Allah ondan razı olsun. Osmanlıcayı mecburi ders olarak koydu. Bunu 1900 yani şeyde 30'da falan rüyada görse bir adam, rüyada gördüğü için deli derlerdi ona. Yani bu bir vaka. Başlarınızı kaldırınız. Sadak da deyiniz. Ey Bediüzzaman doğru söylüyorsun deyiniz. Ve demek size borç olsun. Şu muasırlarım varsın beni dinlemesinler. Tarih denilen mazi derelerinden, bak bak bak, hani vefat etti ya, <laughs> tarih denilen geçmiş derelerinden sizin yüksek istikbalinize uzanan telsiz telgrafla, şimdi olsa yani ne demek, videolu telefonla derdi. Sizinle konuşuyorum ey üstad. Ne yapayım, acele ettim, kışta geldim. Şu cümlelere bak. Cennet asa bir bahardasınız. Baharda geleceksiniz veya yani cennet gibi bir baharda geleceksiniz. Şimdi ekilen tohumlar zemininizde çiçek açacaktır. Görüyorsun değil mi?
Benim hizmetimin ücretini, peki ücreti olarak ne verelim sana ey Bediüzzaman? Sizden şunu beklerim ki mazi kıtasına geçmek için, yani geçmiş zamanın kıtası, kıta dediği biliyorsun kıta manasında. Geldiğiniz vakit mezarıma uğrayınız. Beçara, mezarı da belli değil şu anda. Gerçi bir kısmı biliyor da. O çiçeklerden birkaç tanesini mezar taşı denilen kemiklerimi misafir eden toprağın, yani kapıcısının, <laughs> yani mezar taşımın toprağı benim kapıcım gibi, başına takınız. Kapıcısına tembih ediniz, o toprağa deyin. Bizi çağırınız. Merak etme, sesimiz gelecek. Heni'en lekum. Size afiyet olsun sadasını işiteceksiniz. Ulan <laughs> tat, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor biliyorsun. Yani cennet ehline afiyet olsun denilecek. Allah Allah ya, çok tatlı bir şey ya. Çok tatlı şey. Şimdi ne diyor biliyor musun burada? Ha ha. Yani وَلَوْ مِنَ الشَّاهِدِ, aşağıda diyor gitme seni çağırır. Öyle diyor. وَلَوْ مِنَ الشَّاهِدِ عَلَى tayfi dayfi. Yani bu ne demek biliyor musun? Şu demek, o tayfi tam böyle birdenbire hatırlayamadım. Antika olduğu için diyor yani, o değil de bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vay benim güzel kardeşim, vay. Bir dakika. Heh. Şuna bakalım da yanlışlık yapmayalım yani. Gitme seni çağırır diyor. O kelimeye bir bakar mısın sen?
Tabii. Hangi kelime?
İşte o tayf kelimesine yanlış mana vermeyelim yani. Yani bu işte bak. Hatta bak bu çok önemli. Misafirlerimizin gölgeleri bile mezar taşımızdan bu sesi işitecekler. Tayf gölge demekmiş.
Ben de hayal, gökkuşağı.
İşte o gökkuşağı, hayal yani. Yani isterse misafirlerimizin gölgelerinden bile yani bu sesleri işitecekler diyor. Zaten aşağıda da gitme seni çağırır diye bir ifade kullanmış. Allah Allah.
Şu zamanın memesinden bizimle süt emen. Emen değil mi? Yanlış değil. Emen doğru. Emeyen yazmış da burada. Gözleri arkadan maziye bakan, geçmişe bakan. Tasavvuratları, tasavvur biliyorsun kafalarındaki tasarımlar. Kendileri gibi hakikatsız ve ilerileşmiş çocuklar. Allah Allah, ilerileşmiş çocuklar. Ayrılaşmış çocuklarmış. İlerileşmiş değil de ne demek ayrılaşmış, öyle mi? <clears throat> Bir bakalım öyle mi değil mi? Öyle değil de henüz daha öyle olmadı. Ve ayrılmış olan çocuklar. Ayrılaşmış diyeceğiz. Yani o şekilde okuyacağız. Oldu mu? Ayrılaşmış. Yani bizden ayrılmış çocuklar. <laughs> Yani o kendi muhataplarına diyor. Hakaikini, yani benim bu söylediğim hakikatları hayal tevehhüm etsinler. Zira benim vüsukum var ki, güvenim var ki şu kitabın mesaili, yani şu münazarat kitabının meseleleri hakikat olarak sizde tahakkuk edecektir. Ey gelecek nesil. Sizde gerçekleşecek. Ey muhatap, ben çok bağırıyorum. Zira asr-ı salisi aşrın, yani Hicri 13. asrın minaresinin tepesinde durup <laughs> başında ya, yeni başlamış 13. asır. Fikren mazinin, geçmiş zamanın en derin derelerinde olanları camiye davet ediyorum. Fikren çok derin derelerde kalmış adamları, hani kendisine itiraz edenler, hainler, şunlar bunları camiye davet ediyorum. İşte ey iki ayaklı mezarı müteharrik. Allah Allah. Mezarı müteharrik, hareketli mezar demek. Bu da çok enteresan bir şey. Mezarı müteharrik. Ya tabii. Sureten medeni kelimesi var mı burada? Yok. Yani ey iki ayaklı mezarı müteharrik. Mesili neslin, yani neslin akacağı arkın. Anlatabildim mi? Gelecek neslin nereye bakıyorsun?
Yok bir şey.
Hı. Gelecek neslin akıp gideceği, sel gibi geleceği yerin kapısında durmayınız. Mezar sizi bekliyor. Çekiliniz. Ta hakikati İslamiyeyi hakkıyla, İslam'ın hakikatını kainat üzerine, bütün kainatta temevvüç saz eden, yani dalgalandıracak olan nesli cedid, yeni nesil gelsin. Bence bu yeni nesil gelmiştir. Hiç şüphem yok benim. Ama biraz engeller var. Yavaş yavaş açılacak. Gelebilsin. Ulan ne harika bir şey ya, değil mi?
Gelelim bir başka. Önce ne derler? Soru. Bak ne diyor? Sen eskileri kötülüyorsun. Yeniler daha kötü olacak dediler ya. Sual. Eskiler bizden âlâ. <laughs> Bizden daha üstünler. Veya bizim gibiler. Gelenler bizden daha fena gelecekler. Şimdi buna karşı Bediüzzaman bir cevap veriyor. Bu cevabın başında müthiş bir kelime koymuş. Bak ne diyor biliyor musun? Antikalığı için bu cevap dahi yazıldı. <clears throat> Bak antikalığı için çok antika bir cevap yani. Anladın değil mi? Bu cevap dahi yazıldı. Ama bir de millete göstereceğiz. Çünkü bir kısım yani Risale-i Nur tahrif edildi denen kafasızlar buna itiraz ediyorlar. Biliyorsun orada tümüyle Kürtlere hitap ediyor Bediüzzaman. Bu yüzden asıl aslı ey Kürtler diye başlıyor. Ama Bediüzzaman kendi eliyle, bakın şunu görün. Kendi eliyle ne yazmış? Şöyle yazmış. Ey Türkler ve Kürtler ve Nurcular diye düzeltmiş. Bu 1951'deki tasihi Bediüzzaman'ı. Tamam. Parantez içinde falan değil. Öyle vermiş yani. Değiştirmiş. Çünkü bu münazarat tam bir sosyal ve siyasi reçete. İslam'dan alınan reçete. Buna sadece Kürtler değil, Türk'ü de, Arabı da, Acemi de herkesin ihtiyacı var. Onun için değiştirmiş Bediüzzaman. Ey Kürtler ve Türkler! Hatta ey Türkler, Türkleri başa almış. Türkler ve Kürtler ve Nurcular. Acaba şimdi bir miting yapsam, harika bir misal bu biliyor musun? Mitingi de o demek o zaman miting kelimesi varmış. Sizin 2000 sene evvel veya 1000 sene mi acaba? Burada bir yanlışlık var. Sizin 2000 sene, 2000 sene evvel, yani bence 1000 sene. İki silinmiş çünkü. Yani 1000 sene. Çünkü 2000 sene 1900 kaçta? 670 öyle değil mi? Yani 600 kaçtı Peygamberimizin gelişi? İşte 620'lerde falan hicret oldu. Dolayısıyla yani 2000 değil. Zaten bunu silmiş. Ve maalesef yani basılı kitaplarda 2000 yazıyor. Doğru değil bu. Anladın değil mi? Çünkü Kürtler de ancak 1000 senedir Müslüman olmuşlar. Türkler de onunla öyle, Kürtler de öyle. Bak çünkü o yanlış ecdatlarıyla anlatabildim mi? Gelecek nesli 2000, 1000 sene evvel ecdadınızı Yani ne demek? 1000 sene önceki dedelerinizi ve 2 asır sonra, 2 asır dediği 1500'lü yıllardaki evladınızı, çocuklarınızı, nesillerinizi şu gürültühane olan, tam bir gürültü yeri şu dünya, asr-ı hazır meclisine, şu asır hakikaten 1911 tam dünya bir gürültü yeri. Davet etsem gelseler, acaba eski ecdadınız demeyecekler mi ki? Bak bak, eski ecdadınız sizden memnun değil. Gelecek nesiller de memnun değil. Burada şimdi mantıktan bir misal verecek. Onu söylemeden burayı okumayacağız. Acabayı dinle ey mollayı acip. Mantıkta okumuştuk. Kıyas ne demekti? İki mukaddime sonucunda neticeye varılan bir delil. İlk iki mukaddime ne diyorduk? Birinci mukaddime ve ikinci mukaddime. Birinci mukaddime neydi? Suğra. İkinci mukaddime neydi? Kübra. Anlaşıldı değil mi? Ve neticeye de biliyorsunuz netice diyorduk. Bir misal verelim. Türkçe verdiğimiz misali hatırlatalım. Alem değişkendir. Bak bu suğra. Ne demek? Külli, kaziye-i külliye değil. Kaziye-i cüziye. Alem değişkendir. Şimdi her değişken sonradan olmadır. Bu da kaziye-i külliye, yani kübra bu da. Öyleyse alem de sonradan olmadır. Şimdi bunu anladık mı? Birinci mukaddime suğra, ikinci mukaddime kübra ve neticesi. Şimdi burada da Bediüzzaman Hazretleri dedelerimizi şeye bağlı benzetecek. Şimdi bakalım kübra mı diyecek, suğra mı diyecek? Dedelerimize, bir de önümüzdeki nesillere. Acaba eski ecdadınız demeyecekler mi ki? Hey miras yedi yaramaz çocuklar, bu sonuç. Netice hayatımız siz misiniz? Ulan bizim hayatımızın neticesi siz misiniz? Heyhat, yazıklar olsun. Bizi, yani çok uzaksınız bize layık olmaktan. Akim bir kıyas ettiniz. Yani sonuç veremedik. Sizin gibi adamları netice verdik. <laughs> Yani kıyas kabul ettiniz ya, hani bizim mukaddimelerimiz bizdik. Yani bunu dedeler diyor. Ulan mukaddimeleriniz biz olan böyle bir kıyasta siz mi netice çıktınız? Bozuk netice çıktınız. Netice veremediniz. Hem de sol safında durana, şehristan-ı istikbalden gelen, bak bak, sol safında duran ve geleceğin şehristanından, şehrinden gelen evladınız sağdakileri tasdik ederek, sağdaki dediği dedelerinizi, demeyecekler ki, demeyecekler mi ki demek yani. Ey tembel pederler, siz misiniz hayatımızın suğra ve kübrası? Bak <laughs> bu çok önemli. Yani ne demek? Şimdi suğra dediği şey ne derler?
Dedeler sura, dedeler çok iyiydi. Ama kübra, ama şimdiki nesil hepsi bozuk çıktı. Öyleyse netice de bozuk. Gelecek neslin diyor ulan hayatımızın suğra ve kübrası siz misiniz? Anladın değil mi? Mantık diliyle konuşuyor ha. Siz misiniz şu şanlı ecdadımızla bizi raddeden haddi ve evsatı? Haddi vasat demek, arkadaşlar bunu izah etmek durumundayım. Şimdi bak tekrar gidelim. Ona göre tekrar konuşalım. Bak şimdi dedik ki alem değişkendir. Her değişken, bak değişken birinci mukaddimede de var. Yani surada da var. Aynı zamanda ikinci mukaddime olan kübrada da var. Ona haddi vasat diyoruz. O değişen yani işte bozuk nesil işte o değişen. <laughs> Şimdi burada siz misiniz diyor. Ecdadımızla bizi bağlayan, gelecek nesli bağlayan haddi vasatı, haddi evsatı. Ona haddi evsat diyorlar. Ortada yani mukaddimelerin ikisinde de zikredilene haddi evsat diyorlar. Heyhat! Yani bizden çok uzaksınız. Ne müşağebeli, müşağebe muğalata demek. Neticesi bozuk kıyasa müşağebeli kıyas oldunuz. Anladınız mı bunu? Şimdi bir not var. İyi dikkat edin. Kenara bak. Kenara bak.
Evet.
Bu sual cevap dahi her zaman yaşayabildiğinden o 40 sene evvelki Allah Allah bir dakika bunu nerede? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha şura. Fenni mantığın tabiratı, mantık ilminin tabirleri yani terimleri o zaman ilmi mantık dersini alan talebeleri. Çünkü o zaman şey dersi alıyorlar, talikat ve kızıl icazı ders alıyorlar. O mecliste bulunmasından öyle söylemiş. Anlatabildim? Çok enteresan. O zaman o cemaatin içerisinde bulunduğundan o mantıki tabirler kullanılmış yani istimal edilmiş. Oldu mu? Bak şurada diyor yani onu. Allah Allah. Müşağebeli bir kıyas diyor. Çok harika bir kelime değil mi? Allah Allah. Burada işte ey Kürtler, ey Kürtler diyor. Ve sonradan da bir kelime ilave etmiş. Ve ey inkılap softaları. 1951 olduğu için. <laughs> Ey inkılap softaları. Ya çok harika bir tabir. Manzarayı hayal üstünde. Yani hayal dahi bir sinematograftır. Simotograftır. Yani sinema makinası. Simotograf. Anlatabildim mi? Simotograf. Dipnotta gördün değil mi?
Evet.
Simotograf. Ey Kürtler ve ey inkılap softaları! Manzarayı hayal üstünde gördünüz ki şu büyük mitingde İki tarafı da, iki taraf dediği dedeler de gelecek nesiller de sizi protesto ettiler. <laughs> Suğra'da, Kübra'da siz misiniz ulan deyip bizi protesto ettiler. İnşallah bizi etmezler. Yahu çok harika bir şey değil mi bu? Gelelim bir tane daha. Ne diyorsun? Bir tane daha okuyalım ya.
Olur olur.
Ha? Vallahi çok tatlı gidiyor yani. Bakalım. Şimdi diyor ki sual, şu kadar tahkire müstahak değildik. Ya sen bize hakaret ettin. Bu kadar hakarete layık değiliz. Biz eslafın ezyalını, yani ne demek? Geçmişteki bizim büyüklerimizin eteklerini tutmakla beraber ehlafın, ahlaf dediği sonradan gelecek nesillerin teşebbüsatından dahi, yani yaptıkları bir kısım yanlış teşebbüslerden de kalmamaya, geri kalmaya, geri kalmamaya, özür dilerim, kötü değil. Yani hem geçmişin eteklerine yapışıyoruz, hem de gelecekteki haleflerimizin, bizden sonra geleceklerin teşebbüslerinden dahi geri kalmamaya söz veriyoruz. فَفَتَحْنَا السَّمْعَ لِكَلَامِكَ. Senin sözüne kulağımızı açtık. فَمَرْحَبًا بِهِ. Merhaba olsun size. Ne güzel konuşuyorsun. Anlatabildim? Böyle diyorlar. Cevap çok kısa. Cevap çok kısa. Nedamet ettiğinizden, yani pişman olduğunuzdan vazifeniz olan suale artık soru sormaya avdet edebilirsiniz. Haydi soruları sormaya devam edin bakalım. Ne diyorsun? Biraz daha okuyalım mı yoksa burada kalalım mı? Burada kalalım kardeş. Oldu mu? Her şey bazen içimden geliyor burada kal diye. Dolayısıyla kalmakta da bir beis yok. Oldu mu kardeş? Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Allah Allah, çok tatlı ya.